Uzak bir kasabada yaşayan yaşlı balıkçı Hasan, hayatını denizle iç içe geçirmişti. Babasından devraldığı küçük teknesiyle yıllardır balığa çıkıyor, denizle konuşur gibi ona saygıyla yaklaşıyordu. Fakat yıllar geçtikçe balıklar azalıyor, deniz eski bereketini kaybediyordu. Hasan, her geçen gün denizden eli boş dönüyor, umutsuzluğu artıyordu. Bir gece, fırtına koparken denize açılmak zorunda kaldı. Kasaba halkı, onun bu yaşında böyle bir riske girmemesi gerektiğini söylüyordu ama Hasan'ın başka çaresi yoktu. Ailesini geçindirmek için balık tutmak zorundaydı. Dev dalgalarla boğuşarak açığa doğru ilerledi. Yağmur, yüzüne kamçılar gibi çarpıyordu. Gökyüzüyle deniz birbirine karışmış gibiydi. Tam o anda teknesinin altında dev bir gölge belirdi. Hasan önce dalgaların oyunu sandı ama teknenin altından geçen kocaman varlığı hissettiğinde kalbi hızla atmaya başladı. Bir anda devasa bir balina suyun yüzeyine çıktı. Hasan, hayatında böyle bir şey görmemişti. Balina, teknenin hemen yanında yüzüyor, sanki onu izliyordu. Hasan'ın yüreğine bir korku düştü çünkü bu kadar büyük bir canlı teknesini kolayca alabora edebilirdi. Ama balinanın gözlerine baktığında içinde bir tehdit değil, derin bir bilgelik gördü. O an Hasan geçmişi hatırladı. Babası ona, "Deniz yaşayan bir varlıktır, ona saygı gösterirsen o da sana yol gösterir," demişti. Hasan, korkusunu bir kenara bıraktı ve balinanın ne yapacağını izlemeye başladı. Dev yaratık, suyun üzerinde dönerken aniden ağzını açtı. Hasan önce bunun bir saldırı olduğunu sandı. Ama dikkatlice baktığında, balinanın ağzına dolan dev bir balık ağı olduğunu fark etti. O anda her şeyi anladı. Bu balina, insanların denize bıraktığı kaçak ağlara takılmış ve nefes almakta zorlanıyordu. Hasan, tereddüt etmeden eline bıçağını aldı ve teknesinden sarkarak ağları kesmeye başladı. Balina, sanki ne yaptığını anlıyormuş gibi kıpırdamadan duruyordu. Dalgalara karşı mücadele eden Hasan, büyük çabayla son ağı da kestiğinde, balina derin bir nefes alıp suyun altına daldı. Hasan bir süre sessizce bekledi. Balinanın gidip gitmediğini merak ediyordu. Ama bir anda suyun yüzeyine büyük bir sıçrama sesi yankılandı. Balina, tüm ihtişamıyla havaya sıçrayıp tekrar suya düştü. Bu, bir teşekkür müydü? O gece Hasan denizden hiç balık tutamadan döndü. Ama içindeki huzur, yıllardır hissetmediği kadar büyüktü. Ertesi gün kasaba sahiline indiğinde bir mucizeyle karşılaştı. Teknesinin etrafı balıklarla doluydu. Deniz ona bir şekilde karşılığını vermişti. O günden sonra Hasan denize her açıldığında uzakta bir su fışkırması görürdü ve o zaman bilirdi ki o dev balina hala oradaydı, onu izliyordu. Deniz kendisine iyilik yapanları asla unutmuyordu.